Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep.
Merhaba arkadaşlar. Ben İrem.
Bir videomuza daha geldik arkadaşlar. Bu <laughs> videomuzun adı ise yarışma.
Pardon.
Nasıl bir yarışma arkadaşlar? Biz bulduk galiba, kimse yapmadı bunu.
Evet galiba.
Burada bir tane tuzumuz ve
Böyle aynı ölçülerde tuz koyduk.
evet pul biberimiz var.
Evet. Bunlar ne yapacağız derseniz ilk önce tuzu yiyeceğiz. Aynı anda başlayacağız. Kazanan kaybeden pul biber yiyecek arkadaşlar.
Evet, pul biberimiz acı gerçekten nereden?
Evet.
Çünkü ben Adanalıyım. Adana'dan getirdiğimiz için ve bizim evde olduğumuz için. Biz hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar. Ve hiç su yok şu an. Videoyu kapattığımızda içebiliriz.
Evet, yok. Hepsi bittiğinde.
Evet.
1, 2, 3. Bitti.
Ya! Benimki kaldı.
Midem bulanıyor.
Arkadaşlar, arkadaşım biraz tuza dayanıklı ama ben hiç dayanıklı değilim.
Biraz midem bulanıyor ama. Su içersem geçer. Şimdi değil ama.
Yerken bir şey belli etmedik çünkü yani pul biber bayağı acı. Yani arkadaşlar pul biberi yiyeceğim.
Durun. Ben hemen isterseniz size bir şey göstereceğim. Bunları kenara koyalım 2 dakika. Arkadaşıma şey yapacağız. Bir dakika bekleyin. Ben hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar. Ben kaybettim gördüğünüz gibi. Of arkadaşlar şu an pul biberi ben yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, geldim.
Ve çok acı.
Niye geldim? Su gördüğünüz üzere. Bu suyu arkadaşıma içirmeyeceğim.
Pislik. Kendi işte gördüğünüz gibi yani böyle iğrenç bir arkadaş.
Çok güzel su.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki görüyorsunuz pul biberi.
Hepsini bitirmek zorunda. Hadi.
Yiyeceğim.
Evet, ben isterseniz şöyle arkaya geçelim. Arkadaşım hemen. <laughs> Başlasın 3.
Evet hayır açık yok.
Tamam.
Yarışma değil çünkü. Arkadaşlar çok zor.
Elini ben de böyle yap.
Evet elime biraz aldım.
Hadi.
Ya da dilimle alayım tamamen.
Evet, çünkü birden arkadaşlar Adanalı olduğum için çok acı. Hadi hadi.
Bayağı bir acı.
Hadi.
Ay çok kötü.
Ama hadi 3. Sayarım. Ve sonlarında aldı. İstersen benimkini de yiyebilirsin. Al al. Al.
Arkadaşlar çok kötü. Oh, bayağı acı.
<laughs> Tamam, biz bir videomuzun sonuna daha gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sefer ben kaybettim. İnanamıyorum.
Ve başka videoda biz hemen kapatalım bence.
Ama
Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.